İlk hikayemiz geldi galiba, değil mi?
Evet.
Evet. Merhaba. Alo, merhaba.
Merhabalar Serdar Bey.
Merhabalar abi, nasılsınız, iyi misiniz acaba?
İyidir, teşekkür ederim abi. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim, sağ olun, var olun. Kimle görüşüyoruz abi?
Ahmet, Ahmet Taşçı.
Evet Ahmet Bey. Büyü sonrası yaşanılan olaylar ve esrarengiz bir ev. Evden de taşınmışsınız, doğru mu?
Evet, doğru.
Tamamdır, peki. Buyursunlar, ben dinliyorum hikayenizi.
Ee, öncelikle
Çok özür dileyerek abi, çok özür dileyerek. Ben aralarda bölmeyeceğim sizi ama buradayım. Bana ne zaman ihtiyacınız olursa e, seslenin, ben buradayım. Ben bilerek aralara girmiyorum yani. Sadece sizden dinlemek istiyoruz, olur mu?
tamam. Öncelikle e, akıcı konuşabilirim. O yüzden e, yayın, yayını dinleyen arkadaşlardan özür dilerim. Çünkü biraz heyecan var.
Abi hiç sorun yok. Ben zaten sizden önce sadece sizin için değil, tüm dinleyenlerimiz adına onu söyledim. Aflarına sığınarak. Yayına bağlanan insanlar yayıncı değiller arkadaşlar. Dinleyiciler. Ee, yani bu sebeple ben bile işte yılların yayıncısıyım. Başka bir yayına bağlanacağım zaman hakikaten bana bile heyecan basıyor. Bu sebeple hiçbir sıkıntı yok. Bunda özür dilenecek, affa sığınılacak bir şey yok abi. Çünkü burada yayıncı olan biziz. Bizim akıcı, bizim güzel konuşmamız, bizim güzel bir şekilde anlatmamız lazım. Ki farkındaysan ben bile anlatamadım şu an. Onun için hemen hikayeye girelim istersen.
Çok teşekkür ederim. O zaman ben başlayayım.
Rica ederim abi. Buyursunlar.
Ee, ben bir gün eve geldim. İşten eve geldim. Ee, yatağıma uzandım. Bizim ailem şeye gitmişti, düğüne gitmişlerdi. Yatağıma uzandım. Gözümü kapattım. Tam böyle uyuyacağım. Sonra kapının kulpu böyle kendi kendine hareket etmeye başladı. Bizim o zaman kapının kulpu yumuşaktı. Hani dedim rüzgar falan mı yapıyor? Sonra hızlanmaya başladı. Ben iyice korktum. Sonra korka korka yattım, uyudum yani. Uyumaya çalıştım tekrar. Gözlerimi kapattım. Ve sonra birden böyle gözlerimi açtığımda karşımda siyah bir şey belirdi. Koşarak dışarı gittim. Zaten bizim mahallede hani üç dört dört beş ev var. Hepsi de akraba yani. Bir sol tarafımda amcamlar oturuyor. Aşağıda babaannemler oturuyor. İleride amcamlar işte. Bu şekilde e, her, herkes akraba olduğu için o yüzden biraz daha rahattım. Neyse sonrasından koşarak aşağı gittim, işte bizimkiler ne oldu filan dedi, anlattım. İlk başta inanmadılar tabii. Ondan sonra e, anlattım, iyice korktuğumu anladıkları için onlarda yattım yani. O gece evde yatamadım, kalamadım evde. Ondan sonra on, biz bunun neden olduğunu düşündük yani. Zaten önceden de böyle evde sesler geliyordu, garip garip. Bebek ağlama sesleri, çığlık sesleri geliyordu.
Ha, evde bebek olmamasına rağmen.
Yok, evde hiç bebek yok o zaman.
Hmm.
Hepimiz büyüğüz yani.
Evet.
Neyse ondan sonra işte babaannemin çatısının alt tarafında, yani hiç olmayacak, çatıdan düşmeyecek bir şekilde kanepesinin arka tarafında bir kağıt bulduk. Sonra bu kağıdı gösterdik hocalara. Hocalar bu büyü, büyü yapılmış dedi. Kara bıçak büyüsü diye bir büyü dediler. İşte sonradan hoca dedi ki bunun e, bıçağın dedi kendisi evin içine bir yere cinler vasıtasıyla koyulur. Sapı da bir yere gömülür. O sapı bulunmadan.
Abi çok özür dilerim. Ee, daha fazlasını anlatma. Yani işte nasıl yapılır, nasıl edilir filan diye. Biz sadece ee, tamam.
Ha yok, e, o kadarını bilmiyorum zaten.
Tamam tamam, büyünün adını biliyorum. Evet.
Sadece nasıl çözüleceğini anlattım ben.
Hı hı. Evet abiciğim. Evet.
E, işte sapı bulamadan çözülmezmiş. Biz de bayağı aradık, sapı bulamadık. Tabii o arada evde ayrıca olaylar da, olaylar da oluyordu. Kardeşim kendi kendine gece irkerek uyanıyordu. Duş alırken siyah siyah varlıklar görüyorduk. İşte ondan sonra o evden...
Nasıl, bir dakika, bir saniye dur abi. Duş alırken siyah varlıklar görüyordun.
Evet, ben duş alırken görüyordum. Zaten yataktayken de e, o...
Nerede, duşta mı? Yani duşta mı, banyonun içinde mi görüyorsun?
Evet duş... Evet, banyonun içerisinde e, böyle kapıdan...
Nasıl varlıklar bunlar? O öyle bir cümleyle geçebileceğim bir şey değil abi o. Yani siyah varlıklar görüyorum diyor. Nasıl varlıklar bunlar? Bir tarif etsene bana.
Şimdi şöyle bir şey abi, e, net olarak görmüyorsun. Mesela kapının camlı ya.
Evet.
Evde kimse yok mesela. E, ışık açık, ışığın arkasında siyah bir gölge. Böyle aynı insan kafasına benzer. Ama kel bir insan kafası, siyah gölge.
Hmm.
O şekilde görüyorduk. Yani ben görüyordum. Kardeşim irkerek uyanıyordu gece. Yani bayağı korkuyorduk. O evdeyken başımıza o tür olaylar bayağı geliyordu. Her zaman geliyordu. Sonra araştırdık işte. E, hocalara gittik. Hocalar baktılar. Sonra işte dediler ki e, biri var dediler. Büyü yapmış dediler. Böyle böyle işte. Neyse biz araştırdık. Büyünün kimin yaptığını da bulduk. Bizim bir akrabamız yapmış. Çok yakın bir akrabamız.
Neden?
Zaten neden? Çünkü deli abi. Delirmiş. Son zamanlarda musallatı vardı. Bizi çekemiyordu zaten. Bizim imalatımız vardı. Yani fabrika vardı. Süt ve süt ürünleri üretiyorduk. Ee, bize hep büyü yaptırarak bizi zarara soktu. Biliyor musun abi? Ee, mesela biz babamla çok büyük bir kaza yaptık abi. Ee, ben sakat kalıyordum az kalsın. Yani bir ay yatalak kaldım. Sonra ayağa kalkabildim.
Geçmiş olsun abim.
Çok teşekkür ederim. İşi bırakmak zorunda da kaldık. Onun yüzünden. Sonra onun olduğu, onun yaptığı çıktı işte. Bayağı kavga filan da ettik. Aile arasında kavga filan da çıktı. Şu an biz taşındık. Çok oradan çok uzak bir yere taşındık.
Şimdi abi bir saniye dur. Bölüm bölüm ilerleyelim.
Evet abi.
Siyah varlıklar görüyorsun. Bunu bu, bunu evde senden başka gören birileri var mıydı?
Evet.
Ee, vardı abi. Yani siyah olarak kardeşim görüyordu ve irkilerek, her gece irkilerek uyanıyordu kardeşim.
Hı hı.
Korkarak, ağlayarak uyanıyordu.
Yani kardeşine temas birazcık daha fazla diyebiliriz o zaman, doğru mu abi?
Evet evet, kardeşime temas biraz daha fazlaydı. Tabii ki çocuk olduğu için daha çok şey yapıyorlardı.
Hı.
Daha çok üzerine gidiyorlardı. İşte ondan ondan sonra abi biz bu evden
Evet. Bir ses var mıydı abi? Çok affedersiniz. Ben şimdi dinleyicilerden gelen mesajlara da bakıyorum. Kendi kafamdakilere de bakıyorum. Siz mesela bunu gördüğünüz zaman herhangi bir ses, bir, bir şey duyuyor muydunuz? Bir de saat kaçtı mesela bunu gördüğünüz saatler?
abi gördüğümüz saatler genellikle gece saatleri. Yani gündüz hiç gör, gündüz zaten fazla bir olay olmuyordu. Sadece gece yattığımız zamanlar mesela on bir on iki gibi evde herkes yatıyor ve veya evde tekim. O zaman görüyorum mesela. Ses de o zamanlar geliyor. Her gece geliyor. Mesela aa şey, bir şey daha anlatacaktım, onu da unuttum.
Hı, buyur.
Ee, biz bir kere yatıyoruz abi. Arkada bizim alt tarafta imalat var, imalathane var. Oranın bir duvarı var. Abi gece yatarken birden böyle patlama sesi gibi bir şey geldi. Camdan kafamızı bir çıkardık böyle, yıkılmış duvar komple. Kendi kendine, ortada hiçbir şey yokken. Ne deprem ne bir şey. Yerle bir olmuş.
Bu niye olmuş? Bunu sordunuz mu, araştırdınız mı?
Abi araştırdık. Yani duvarın çökmemesi lazım. İşte neden oldu bilmiyoruz. Ben büyük ihtimal cinler tarafından diye düşünüyorum. Yani o şekilde olmuş diye düşünüyorum. Şu an biz yeni eve geçtiğimiz zaman da zaten şu an Allah'a şükür hiçbir sıkıntımız yok. Şu an çok rahatız yani.
Peki o gittiğiniz hocanın hani söylediği e, eve şöyle sapı koymuşlar, böyle yapmışlar filan diye hani sizi yönlendirdi ya hani hoca.
Aa, evet evet orayı da atladım.
Hı.
Kusura bakmayın, heyecandan dolayı atladım.
Estağfurullah.
Ee, işte e, bize kavga ettik. Ondan sonra büyüyü koyduğu yere söyledi dedi. Ben sizin çatınızda araya bir yere koydum dedi. Büyüyü dedi. Hepiniz geberin dedi. Sonra biz çıktık çatıya.
Tövbe ya.
Sağ, evet işte öyle bir insan. Bir de yakın akrabamız olacak.
Hı.
Çıktık çatıya baktık. Evin her tarafına baktık, bulamadık. O bizim evimize yaptırdığı büyüyü bulamadık. Babaanneminkini bulduk ama bizim eve evimize yaptırdığı büyüyü bulamadık. En son çare de evden taşınmak oldu zaten.
Sırf bu sebepten dolayı.
Evet, bu sebepten dolayı taşındık.
Akraba ne oldu o bu işlerle uğraşan akraba?
O şu an musallatlı hala, yani kendinde değil, kocasıyla her gün kavga ediyor. Milletle her gün tartışıyor. Şu an mahallede etrafında bir kişi daha zaten evden taşındı onun yüzünden. Onun yüzünden mahallede bir kişi daha evden taşındı. Yani büyüsünden değil de onun lafından dolayı, hep iftira atmasından dolayı, kavgalarından, gürültüsünden dolayı, yani mahalleli de şikayetçiydi bu insandan. Zaten musallat var bu insanın üzerinde.
Şimdi bak bir dinleyicim yazmış, demiş ki şu zamana kadar anlatılan hikayelerin hepsinde bu görülen varlıklar işte siyah, ayakları yok, yüzü yok, saçı yok diye anlatılırdı.
Evet.
Ben sağda solda söylediğim zaman bana inanmıyorlardı. İlk defa bu arkadaştan duydum. Benim de görmüş olduğum varlıklar e, yüzleri belli ve keller, saçları yok. Keller, ilk defa bu beyefendi de duydum demiş sana.
Evet, e, ben şöyle söyleyeyim. Mesela ben tam olarak yüz sureti olarak görmedim. Şimdi kapının hani böyle cam kapı olur ya, böyle buzlu cam gibi olur ya, arkası böyle bulanık görünür. O şekilde o camın arkasından mesela saçı olmayan, sadece kafa şekli olarak simsiyah bir şey gördüm, yani insan vücudu gördüm.
Evet.
O şekilde anlatayım ben size.
Böyle bir boyu moyu falan gibi bir şey var mıydı mesela? Şimdi camın arkasında da olsa abi dev gibiydi diyebilirsin, ufaktı diyebilirsin filan.
Abi tam bir insan boyundaydı. Mesela kafası, şimdi kapı şöyle olur. Yarısı tahta olur. Eski kapılar olur ya böyle yarısı tahta.
Evet, evet, her evde vardı, evet.
Üst taraf böyle aynen ikiye ayrılır böyle, sağ taraf sol taraf buzlu cam ya.
Üst taraf buzlu cam.
İki kapının ortasına, yani normal bir insan boyu kadardı.
Evet, evet.
O şekilde anlatayım ben size.
Anladım. Herhangi bir fiziki temas olmadı değil mi? Ne senle ne evdekilerden biriyle.
Yok. Yok, fiziki temas olmadı. Ama ruhsal olarak, yani psikolojik olarak çok temas oldu. Çok psikolojimizi bozdu. Allah'a şükür bu eve taşındık da rahatladık biraz. İşte ondan dolayı ben o hikayeyi, o şeyi unutamıyorum abi. O yaşadıklarımı bir türlü atlatamadım.
Ee, yani inşallah atlatırsın bir daha, bak yaşamamışsın da bayağıdır. Çok uzun zaman geçti mi aradan yani?
Aynen.
Böyle yıllar mıllar mı geçti aradan? Ne oldu?
Abi aradan altı yedi ay falan geçti.
altı yedi ay geçti aradan.
Aynen.
Ha, yedi ay, yedi ay öncesini filan anlatıyorsun yani şu anda.
altı yedi ay. Evet evet, o zamanları anlatıyorum abi.
Daha da şey yani çok da bir eski değil. İnşallah yaşamazsın bir daha.
Yok, çok eski değil işte. İnşallah yaşamayız abi ya. E, çünkü orada sürekli oluyordu. Her zaman oluyordu. E, ve bizim evde de iki tane tuvalet olmasından dolayı bilmiyorum. Belki ondan dolayı da hem dışarıda tuvalet vardı hem de içeride tuvalet vardı, biliyor musun abi? Belki o yüzden de şey durumu daha fazla yaşanmış olabilir. Bu e, gelme durumları daha çok yaşanmış olabilir. Biliyorsunuz zaten onların yuvası tuvalet ve banyolar.
Ademciğim not al. Ömer Hoca bağlandığı zaman ben tuvaletle alakalı bir şey soracağım. Sen bir not al, tamam mı? Ben soracağım Ömer Hoca'ya bağlandığı zaman. Şimdi şöyle bir bakalım şuradan. Evet, geçmiş olsun diyenler var. Sonra e, bu görmüş olduğunuz o varlıklar yani hep aynı varlık mı yoksa farklı farklı mı görüyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. E, hep aynı varlıklar yani suret olarak aynı varlık, şekil olarak aynı varlık.
Hep tek değil mi mesela, yanında başka yok böyle?
Yok, başka yok. Yani sadece bir, bir, bir varlık olarak görüyorum. Yani
Konuşma falan, hani az önce dedin ya bebek ağlaması duyuyoruz, başka çocuk sesleri duyuyoruz, başka şeyler duyuyoruz diye, ne bileyim böyle bir konuşma, bir ses, bir başka bir şey.
yok, konuşma olarak hiçbir şey yok. Sadece mesela bazen böyle anlamadığım Ee, bir cümle beynimin içinde ama böyle dışarıdan duyduğum bir ses değil. Anlamadığım bir cümleler böyle beynimin içerisinde kendi kendime.
Anlamadığın yani farklı bir dilde mi?
Evet, farklı bir dilde gibi ama dışarıdan duyduğum değil, böyle beynimin içerisinde dönen. Mesela kendi kendime düşündüğüm. Sonra de, sonra dedim ki kendi kendime işte yani ben ne düşünüyorum, ben bunu hayatımda duymadım. Yani nasıl düşünebiliyorum diye.
Evin herhangi bir yerinde bir işaret falan bir şey gördünüz mü? Bu olaylardan sonra herhangi bir işaret, bir ıslaklık, bir ne bileyim böyle işte iz, başka bir şey, bir eşya.
Bizim evimiz iki katlıydı. Alt taraf e, imalathaneydi. Kullanmadığımız halde yatak odası tarafının alt tarafı komple ıslaktı. Her zaman e, alt dip tarafı var ya, komple su içindeydi, yani nemliydi. Kullanmadığımız halde yaz kış fark etmez. Oraya da su gitmiyordu. Orası hep nemliydi ama.
Hafif nemliydi ama peki.
Evet, hafif nemliydi.
Siz o evi boşalttıktan, taşındıktan sonra o evden bu eve yerleşen birileri oldu mu, yaşayan var mı acaba evde?
Ee, yok, şu an evde kimse yok. Ev hala bizim, bizim adımıza, biz şu an kirada oturuyoruz.
O evde boş, doğru mu?
Evet, ev boş. Ev de boş, imalathane de boş.
Anladım. Peki. Kardeşim geçmiş olsun. Allah yaşatmasın bir daha inşallah.
Çok teşekkür ederim abi. Buradan dinleyen herkese selamlarımı söylüyorum.
Sağ ol abiciğim. Bizden de selam olsun. Ee, görüş, görüşürüz. İyi geceler diliyorum abiciğim. Sağ olun.
İyi geceler abim, sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. Var olun. Thank you. Teşekkürler.